Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizinle kumlu oynayacağız. Hadi başlayalım. Şimdi kamyona kepçe kum dolduruyor. Ve sonra bana bir taş gerekecek. Kova ve taşa gerek ihtiyacım var. Bir de yıldızı. Daha kum kaymış. Ama bana birazcık su getirir misin? Su gerekiyor. Neyse biraz ya video bitince kaya yaparken birazcık da su dolduruyorum. Ya. Anne yeter mi? Ya, oldu bak. Çok az kaldı. Şimdi kıyak ye. Ben kumlu oynamayı bayağı da özlemişim. Peki, çok az nogaya biraz kepçe doldurdum. Şimdi de kayıp var. Şimdi ne yapacağız anne? Şimdi yine böyle de. İki tıktan sonra yine şöyle. Ya. Tamam, bitti. Şimdi olmadı. Aa, arkadaşlar ıslatmayı unuttuk. Biz videomda ıslatacağım. Beni takip edin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.